Dünyanın en çok kullanılan sohbet platformları içerisinde yer alan ücretsiz mesajlaşma ve paylaşım uygulaması WhatsApp, yaptığı güncellemelerle kullanıcılarına birçok özellik sunuyor. Mesaj veya sesli ve görüntülü arama almak istenilmeyen kişileri engelleyebilme özelliği ise WhatsApp'ın en çok kullanılan özellikleri arasında yer alıyor. Bu özellik sayesinde engellediğiniz kişi sizinle hiçbir şekilde iletişime geçemiyor. Ancak WhatsApp'ın engelleme özelliği bazı kişilerin kafasında soru işareti oluşturabiliyor. WhatsApp üzerinden engellenip engellenmediğini merak edenler öğrenmek için araştırmalar yapıyor. Bunu anlamak için belli başlı bazı ipuçları ve yöntemler bulunduğunu söylemek mümkün. Peki WhatsApp'ta engellendiğinizi nasıl anlarsınız? İşte WhatsApp'ta birinin sizi engellediğini anlamanın 5 yolu. Öncelikle bir kişinin WhatsApp durumunu görebilmek için o kişinin telefon numarasını rehbere ekleyin. Daha sonra engelleyen kişinin sohbet sayfasına giriş yapın. İlk olarak kontrol etmeniz gereken şey karşı tarafın son görülmesinin gözüküp gözükmediğidir. Eğer son görülme tarihi belli olmuyorsa sizi engellemiş demektir. Ancak son görülme özelliğini herkese kapatmış da olabilir. Bunu anlamak içinse ortak bir arkadaş üzerinden bakmak yeterlidir. Eğer engelleyen kişinin tarihi üçüncü kişide görünüyorsa engelleme durumuyla karşı karşıya kalındığını anlamak mümkün. Aynı zamanda sizi engelleyen kişinin çevrim içi olup olmadığını da göremezsiniz. Eğer sizi engellemişse ilgili kişinin profil fotoğrafında yapılan güncellemeleri de göremezsiniz. Sizi engellemiş olan bir kişiye gönderdiğiniz mesajlarda her zaman tek bir onay işareti gösterilir. İkinci onay işareti hiçbir zaman gösterilmez. Bu kişiyi aramaya çalıştığınızda bağlantı kurulamaz. Bir kişiyle ilgili olarak yukarıda belirtilen durumların tümüyle karşılaşıyorsanız söz konusu kullanıcı sizi engellemiş olabilir.
En çok indirilen haber uygulaması ENSONHABER, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.